Akdeniz Yıldızını arıyor. Ee, birinciyi yaptık. Ee, şu anda ikinci yapmaktayız ve ön e, elemeleri için e, Şeref. Merhaba. Şeref, kendini tanıtır mısın?
İsmim Mustafa Şevket Şeref, Isparta doğumluyum. üç dört yıldır Antalya'da oturmaktayım ve bu işi e, amatör diyelim, amatör olarak yapmaktayım. E, yapmış olduğumuz yarışmayı e, sosyal paylaşım sitesi olan e, Facebook'tan öğrendim ve katılma gereği duydum. Başarılarım e, inşallah.
İnşallah.
Bakacağım.
O zaman laf uzatmadan e, söz sizde.
Peki. Bir Eylül akşamında o güzel deli gözlerini görebilmek için canımı verirdim. Neredesin? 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 Nerede? İçim dışım ızdırap, bir çıkış yolu bilmiyorum. Bana dönmen için canımı verirdim. Neredesin? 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 Nerede? Her akşam fırtına kar yağmur gezdiğimiz yerlerde. Her akşam uğruna ağlıyorum. Sen hiç bilmesen bile ruhumdan ayrılık koparıp unutmak istiyorum seni, unutamıyorum, unutamıyorum. Her akşam fırtına kar yağmur gezdiğimiz yerlerde. Her akşam uğruna ağlıyorum. Sen hiç bilmesen bile. Ruhumdan ayrılık koparıp unutmak istiyorum seni, unutamıyorum, unutamıyorum.
Çok Ee, Şeref, e, şöyle söyleyeyim, ben e, elemeleri yapan jüri olarak e, benimle birlikte geliyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.